yedi yüz on yılında hükümet, Çin'in Tang hanedanının başkenti Chang'an'dan esinlenerek Heijō-kyō'da görkemli bir yeni başkent inşa etti. Burası günümüzdeki Nara'dır. Bu dönemde Japonya'da üretilen ilk iki kitap ortaya çıktı. Erken Japonya'nın efsanevi anlatımlarının ve imparatorluk soyunu tanrıların torunları olarak tanımlayan yaratılış mitinin kroniklerini içeren Kojiki ve Nihon Shoki'dir. Man'yōshū sekizinci yüzyılın ikinci yarısında derlendi ve yaygın olarak Japon şiirinin en iyi koleksiyonu olarak kabul edildi. Bu dönemde Japonya orman yangınları, kuraklıklar, kıtlıklar ve yedi yüz otuz beş ve yedi yüz otuz yedi yıllarında nüfusun dörtte birinden fazlasını öldüren çiçek hastalığı salgını gibi salgın hastalıklar da dahil olmak üzere bir dizi doğal afet yaşadı. İmparator Shōmu dindar olmamasının soruna neden olduğundan korktu ve bu nedenle hükümetin Budizm'i teşvik etmesini artırdı. Buna yedi yüz elli iki yılında Tōdai-ji Tapınağı'nın inşası da dahildi. Bu tapınağın inşası için gereken fonlar kısmen etkili Budist rahip Gyoki tarafından toplandı ve tamamlandıktan sonra Çinli rahip Ganjin tarafından bir rahiplik yeri olarak kullanıldı. Yine de Japonya Heian dönemine kadar devam eden bir nüfus düşüşü evresine girdi. Orta Nara döneminde imparatorluk hanedanını devirmek için ciddi bir girişimde oldu. yedi yüz altmışlarda rahip Dokyo, İmparatoriçe Shotoku'nun yardımıyla kendi hanedanını kurmaya çalıştı. Ancak yedi yüz yetmiş yılında onun ölümünden sonra tüm gücünü kaybetti ve sürgüne gönderildi. Fujiwara klanı ayrıca gücünü pekiştirdi.